Ula 27 leşim var, daha senin gibi köy meydanında adam vurmamışım. Ula nasıl yaptın bunu?
Nasıl mı? Hıyaroğlu Sülo şöyle karşımda duruyor, aval aval bakıyor. Silahımı çektim, doğrulttum üstüne.
Memo babu, kendine gel.
Kim bu hıyar?
Aa, nereden bildin hıyar olduğunu?
Sıfata bak neye benziyor.
Evet haklısın, hıyara benziyor.
Estağ, kim bu fazlalık ula?
Sahi kimsin sen?
Bilmir misin?
Ne getirdiniz buraya? Götürün vurun lan puşti!
Vurmayın ağam, ağam vurmayın. Ben Memo'nun askerlik arkadaşıyım. Değil mi Memo?
Yok ya,
Yo, hani sen onbaşıydın, hani ben bölüğün ahçısı.
Hiç hatırlamıyorum.
O yerin altını öpeyim hatırla ya.
Ha, çok iyi yemek yapar, karı gibi.
Haya!
Ha.
İzin ver ağam, ben burada kalayım.
Ne dersin?